Merhaba sevgili arkadaşlar. üç Kasım Perşembe Ankara yarış yorumları için sizlerle birlikteyim. Ankara Hipodromu'nda dokuz koşulu yarış heyecanı olacak. Ben yine kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı gördüğünüz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında şartlı beşte üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Aziz Akdemir ile piste çıkacak olan bir numaralı Navona isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan beş numaralı Jacinda isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Akın Sözen'le piste çıkacak olan dört numaralı Candoit isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Nizamettin Demir'le piste çıkacak olan bir numaralı Lady Fight isimli safkana vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Akın Sözen'le piste çıkacak olan dört numaralı Diomedea isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı beşte üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan üç numaralı Rock Kingdom isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Fatih Rüstem Bebek'le piste çıkacak olan dört numaralı Trilya isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan dört numaralı Moldova isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan üç numaralı Anadolu Yıldızı isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Aziz Akdemir'le piste çıkacak olan bir numaralı Francis Horse ve Furkan Çetin'le piste çıkacak olan iki numaralı Ennabi isimli safkanlar gerçekleştirebilir.
Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise handikap on beşte dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Fatih Rüstem Bebek'le piste çıkacak olan dört numaralı Sufle isimli safkana vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Aziz Akdemir'le piste çıkacak olan iki numaralı Oğlum Benim isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise kısa vade altıda dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Vedat Abiş'le piste çıkacak olan beş numaralı Kervantay isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı beşte üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan üç numaralı Halima isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Nuri Sunkar'la piste çıkacak olan iki numaralı Cihane Beder isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Furkan Çetin'le piste çıkacak olan bir numaralı Koca Oğul isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan üç numaralı Dali Apollaren isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan iki numaralı Arya Sansa isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Hışman Çizik'le piste çıkacak olan bir numaralı Aku Anda isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dokuzuncu ve son koşusuna geldiğimizde ise şartlı on dokuzda üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Akyavuz'a piste çıkacak olan bir numaralı Baltazar isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Akın Sözen'le piste çıkacak olan beş numaralı Crispy isimli safkan olacak.
Bu yarışın sürprizini ise İsmail Yıldırım'la piste çıkacak olan üç numaralı Prenses Evrim isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Ankara tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.